Divlerden bahsetmek istiyorum size. Yavaş yavaş divler bölümüne girdik. Yani CSS içindeki divler bölümüne girdik. Özelliklerinden ve mantıklarından bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bilindiği üzere divler full CSS tasarım yapılması için kullanılan şeyler, artık table ile yapılan şeylerden vazgeçiliyor. Çünkü arama motorlarında artı sitenin güzel görünümünde daha bir divler üstün oluyor. Çünkü divler ile her şey yani divler ile tasarım yaparken her şeyi önceden ekip kesip biçersiniz ama table ile işte kafadan bir tasarım yapabiliyorsunuz. Yani table'ın bir şeyi yok arkadaşlar. İşte siz bu table alıp işte böyle yapabiliyorsunuz, böyle yapabiliyorsunuz falan. Bu size kolay gelebiliyor. Yalnız table'ların da dezavantajı var. Divler ile çalışıldığında ise önceden her şeyi hesaplayıp kesip biçtiğiniz için daha düzenli bir tasarıma sahip oluyorsunuz. Ayrıyeten Google, yani Google botları web sitenize geldiğinde yani divler ile olan bir web sitesini daha güzel indeksliyor. Çünkü Google botları divler ile yapılan web sitesini destekliyor ve seviyor. Zaten Web2 standartlarına uyması için divler ile çalışmanız şarttır. Ve profesyonel bir web tasarımcı ise divler ile çalışması şart ve divlerden vazgeçemez haldedir. Divler ile çalışmayı aslında ben seviyorum. Çünkü yani her şey düzenli oluyor belirttiğim gibi. Tabi bazı kaçamaklar da yapıyorum işte table'a vesaire ama sonra tekrar o table'a yaptıklarımı div'e döküyorum. Mesela şöyle üçlü bir şey yapıyorum vesaire. Buraya divleri left ile sıralamak yerine işte en baş bunları divleri yapıyorum ve tek tek divler oluşturuyorum. Bunları left ile sıralayıp bu içindekileri de left ile sıralıyorum. Yani bu kadar basit de görünebiliyor ama aslında divlerle çalıştığınızda web tasarımı yaparken başınız çok ağrıyacaktır. Divler nedir diye söylersiniz. Divler hiçbir şey belirtilmemiş salak HTML elemanlarıdır. Neden salak? Çünkü hem oluşturduğunuzda gidebildiği yere kadar gider. Ayrıyetten işte hiçbir özelliği olmadığı için, yani özelliği olmadığında salak, yani özelliği olduğunda dünyanın en zeki web tasarım elemanıdır. Örneğin bir tane div oluşturalım. Bakın işte class'ı belirtilmemiş, hiçbir şey belirtilmemiş. Bir div oluşturdum. İçine dedi salakça bir yazı yazdı. Concat for new div tag goes her dedi. Ve bunun şeylerini bir bulabilirsem, gördüğünüz gibi bir div açtı ve kapattı. Yani içine de ufacık bir yazı yazdı. Ve bunun şeylerini tabii bir bulabilirsem çok güzel olacak. Size gösterme açısından şu an bulamıyorum. Yani şu şöyle gitti arkadaşlar. Sınıra kadar gitti. Ayrıyetten şöyle bir table oluşturayım mesela. Pardon.
Ve şu table'ı bir açalım. Şuraya bir div ekleyeceğim. Sınıra kadar gidecek mi? Gitmeyecek. Çünkü şu alanda kalacak. Yani gidebildiği yere kadar kendini zorluyor ve ıkınıyor gidebildiği yere kadar. Yani şöyle açıyorum. Böyle gidiyor. Şöyle açıyorum. Şu kadarcık bir alanda. İşte şöyle açıyorum. Gidiyor. Ondan sonra atıyorum. Şöyle açıyorum. Gitmiyor. Çünkü buraya kadar gittiği için hiçbir etki etmiyor. Şunu şöyle kapatıyorum. İşte şöyle gidiyor. Açıyorum. Hiçbir etki etmiyor gidebildiği yere kadar. Çünkü divlerin standartı içindeki şeylere göre bağlıdır. Yani standarttır. İçindeki yazıya göre divler kendiliğinden genişler. Height'leri hiçbir şey belirtmediğinizde. Bunu unutmayın ve divlerin tamamen gidebildiğini unutmayın. Ve salak elemanlardır dedik hiçbir özelliği belirtilmediğinde. Ama özellikler ve bir sınıf tanımlandığında ve CSS'de bu sınıfa optimizasyonlu güzel kodlar yazıldığında dünyanın en güzel elemanı oluyor dedik. En akıllı, en güzel, en sevimli eleman oluyor dedik. Peki divler bu kadar yeterli mi? Değil. Çünkü divler de bazı yerlerde sınırsız kalıyor. Onun için table'larda başvuruluyor. İşte hatta bazı Google sayfalarında table kullanıldığını görebiliyorsunuz. İşte bazı büyük web sitelerinde table kullanılıyor vesaire. Ama bir web sitesi Web 2 olması için bence div ile tasarlanmış olması gerekiyor. Tabi siz table'la da tasarlayabilirsiniz. Neden div ile tasarlayayım? Yani kendimi uğraşacağım derseniz, işte mesela atıyorum bir web sitesini table yardımı ve div yardımı ile div'lerle tasarlayacaksınız ve table'lardan yardım alıyorsunuz ve table'larla işte yapıyorsunuz falan, mdiv, mtable, işte bu yapıyorsunuz, tam hoş, iyi, güzel oluyor vesaire. Daha sonra bunu kaydediyorsunuz, işte web sitesine atıyorsunuz FTP'nize ve kuruyorsunuz. İşte Google botları geliyor yavaş yavaş web sitenize, işte geliyor geliyor geliyor. İşte daha sonra table görünce zaten Google botları fazla sevmediği için işte kaçıyorlar vesaire. İşte siz daha sonradan öğreniyorsunuz bunu ve web sitenizde bazı kaymalar oluyor ve bunu table ile kolay kolay düzenleyemeyeceğinizi görüyorsunuz. İşte onun için ne yapıyorsunuz? Table'ı alıyorsunuz, bir köşeye atıyorsunuz. Daha sonra işte divler ile yapıyorsunuz ve table ile yapabileceğiniz bir tasarımı, yani bir tasarımı table ile işte bir günde yapabilirsiniz ama divler ile en az 4-5 günde yapabiliyorsunuz. Ama verimli oluyor ve hoş oluyor ve istediğiniz ölçüde dökebiliyorsunuz. Tabii ben belirttiğim gibi Firefox derslerinde divler ile çalıştığınızda her bir tasarımı div'e dökemezsiniz. O da bir ayrı bir konu. Divler ile fazla bir şey bahsetmek istemiyorum arkadaşlar. İşte hatta şu an bile fazla oldu. Sanırım bu kadar yeterli. Bir dahaki derste işte divler ile çalışma mantığını anlatacağım size. Onun için Firefox'tan da yardım almayı düşünüyorum biraz. Bir dahaki derste görüşmek üzere.